Hayırdır Rüçhan Hanım? Yazıklar olsun size. Bulabildiniz mi küpenizi Nezahat Hanım?
Buldum.
Bu küpe miydi?
Dokunma bana!
Aa, bana bak! Almayayım seni ayağımın altına.
Hadi bir dene. Dene bakalım. Dene nasıl parçalıyormuşsun seni. Dönüş! Fatih yetişin! Ay ne yapıyorsun?
Abla!
Defol git buradan defol! Hala!
Abla, Rüçhan Hanım.
Türkan'a tuzak kurarsınız ha?
Rüçhan Hanım, bu yaptığınız çok ayıp. Lütfen çekip gidin evimden.
Asıl senin başının altından çıkıyor bunlar.
Ben kızımı senin oğlunun oyunlarından kurtardım. İyi yaptım.
Somer masum. Türkan'a çok kızmıştım. O fotoğrafların çekilmesi için talimatı ben verdim. Siz o kızı hamile hamile dul bıraktınız. Vicdansızlar. Ya siz bir yuvayı yıktınız. İki cihanda da bunun hesabını veremeyeceksiniz. Daha beteri gelecek başınıza.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.